Ahmet kardeşimiz sağ olsun e, sürekli Çıdayın Hasan'ı çekiyordu. Biraz da Mustafa Kalyoncu'yu çeksin. İnşallah ömrümüz olursa yazın yaylaya giderken güzel bir video yapıp takvim bastıracağız. Yani Çıdayın Hasan'ın anısını rahmetli Mustafa Erdem'in, işte Şaban dayı sağ olsun, sağ yani şu anda. Hacı gitti geldi, Allah kabul etsin. Hacılığı hayırlı olsun.
Evet.
Sami işte kardeşimiz vardı Bozbaş, o da bıraktı. Ee, Hüseyin Aga bıraktı. İnşallah biz devam edeceğiz. Abi bunda yani köyümüzün de desteği olması güzel bir şey. Yani yaylım açısından. Yani köyümüz güzel bir, insanlarımız güzel ama her şeyden daha güzel baba mesleği inşallah sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Bana bak, ha bu yeyle beni tutuyor biraz yukarıda.
Evet.
Vücudum iyi, fena değil. İlaç kullanıyorum.
Evet.
Şu dizlerim işte giderken yoruluyor. Ha bu koyunun başına o kadar değil.
Hmm.
Giderken eve giderken yoruluyor. Biraz da lamba olunca.
Akan sulara olsun, akan sulara.
Yüzüne bakılmıyor o ne kadar güzel, yüzüne bakılmıyor o kız bensiz duramaz da dursa bile yapamaz, alıştı muradına başkasıyla duramaz, başkasıyla duramaz.
Şimdi hatırlıyorum, şimdi hatırlıyorum da hava eski günleri, hava eski gün. Şimdi hatırlıyorum, şimdi hatırlıyorum da hava eski günleri, hava eski günleri. Keselim yavaş, yavaş gitmeyelim mi? Leri keselim yavaş, yavaş gitmeyelim mi? Leri nasıl yüzen o, kuyu karşı köyün o, cası gir koluma gidelim.